İbn Sina'ya göre alem, Tanrı'nın doğrudan ve iradi bir fiili sonucu, belirli bir zamanda yoktan yaratılmış değildir. Aksine alemin varlığı, Tanrı'nın mutlak yetkinliğinin ve bilgisinin zorunlu ve ezeli bir feyzi, yani taşması sonucu ortaya çıkmıştır. Tıpkı güneşin varlığının zorunlu sonucu olarak ışığın yayılması gibi, Tanrı'nın varlığı ve bilgisi de zorunlu olarak varlığın ondan taşmasına yol açar. Bu bir yaratma fiilinden çok sürekli ve kesintisiz bir feyizlenme veya taşma süreci olarak anlaşılır. Alem Allah ile birlikte ezelidir. Ancak ontolojik olarak da ona bağımlıdır. Yani alemin varlığı Allah'ın varlığına dayanır ve ondan feyizlenir ama zamansal olarak ondan sonra gelmez. İşte tam da bu ezelilik ve zorunluluk fikri südur teorisini İslam kelamı açısından aykırı kılan en temel nedendir. Ana akım İslami öğretiye göre alem Allah'ın mutlak iradesi ve seçimiyle belirli bir zamanda yoktan yaratılmıştır. İbn Sina'nın südur teorisi ise alemin yaratılmasını adeta Tanrı'nın varlığının zorunlu bir sonucu olarak konumlandırır ve zamansal bir başlangıcı reddeder. Bu durum özellikle Gazali gibi kelamcılar tarafından Allah'ın iradesini sınırladığı ve aleme ezelilik atfettiği gerekçesiyle şiddetle eleştirilmiş ve hatta küfür olarak değerlendirilmiştir.